Evet. Harika. Şahane. Süt gibi beyaz oldu. Asıl sırrı bu arkadaşlar. Bundan çok basit oluyor, kolay oluyor. Bundan yoksa hemen alın. Evet. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Abone olun. Yorum yapın arkadaşlar. Ee, iyi veya kötü, olumlu veya olumsuz yorum yapın. Böyle mor lahanamı, e, sütlü yumurtalı, ıspanaklı, havuçlu hamurlarımı yaptım. Şöyle sıra geldi doğramaya, işlemeye inşallah. Harika, şahane. Arkadaşlar şöyle çekin çekin dedim şöyle. Bunlar yumurtalı, e, şeyli, e, sütlü. Şu e, havuçlu, <laughs> ıspanaklı. Evet, yapraklar da dökülüyor bu arada. Şöyle bu da ıspanaklı. Evet, şöyle ben bunu ne yapacağım? Şurada şey e, mor lahana. Mor pancar. Evet arkadaşlar, ben bunu keseceğim inşallah. Böyle el büyüklüğünde. Bismillahirrahmanirrahim. Keserim acaba şöyle. Evet, kesiyor. Evet. Keseceğim şöyle. Hı. Hı, yapalım. Hı. Evet arkadaşlar, şimdi Şimdi böyle. Hava bayağı bir esti, gülledi havada. İstanbul'da bugün hava. Yapraklar, palazlar bayağı bir esti arkadaşlar. Şu an iyi hava. Evet, şöyle son parçam kaldı. Evet, şöyle. Heh. Evet arkadaşlar, şöyle görüyorsunuz. Ben kesmiyorum arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim. Harika. <laughs> Şöyle arkadaşlar. Al ye yani. O kadar güzel lezzetli olmuş ki anlatamam yani. <laughs> Evet. Evet, şöyle harika. Şöyle. Evet. Şöyle arkadaşlar. Öyle görüyorsunuz. <laughs> Harikalığı görüyorsunuz. Arkadaşlar şahane oldu. Şöyle. Şöyle benim. Evet şöyle. Evet.
Evet, şöyle. Bakalım. Harika. Evet. Şöyle. Azimiz Allah, la ilahe illallah. Şöyle arkadaşlar bunu da böyle koyalım şöyle. Şöyle ayarlı ayarlı. Evet. Aziz Allah. Şöyle ben bunu keseyim arkadaşlar. Şöyle görüyorsunuz. Şöyle. Şöyle keseyim. Ezanımız da okunsun. İnşallah yapacağım inşallah. Şöyle kaç kat? beş altı kat. İsteğinize bağlı. Bıçağınızın kesme ayarına bağlı. Şöyle. Öyle arkadaşlar. Evet. Ee, eriştelerim kuruduğundan tabii ki daha güzel kesiliyor. Şöyle görüyorsunuz. Harika. Yapışmıyor arkadaşlar. Hiç hiç yapışmıyor. Evet. Evet, şöyle.
Dikkatim dağılmasın diye konuşmuyorum arkadaşlar. Tabii ki bıçağım e, keskin değil ama çok da o kadar keskin değil ama ama elime gelince <laughs> ama gelince tabii hemen kesiyor. Evet. Hem konuşup e, hem kesmek sıkıntı oluyor arkadaşlar. Böyle bayağı bir zahmetli ama. Yemesi hoş ama gerçekten şunun tadına baktım böyle. Aynı böyle <laughs> şeker, şeker yiyormuşum gibi geldi. Evet. Şöyle. Evet, şöyle son kesmeler. Buralar sert biraz. Hı, görüyorsunuz arkadaşlar. Şöyle. Evet. Şöyle ben kestim bunları şöyle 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 ayarlıyorum. Evet, üç, üç, altı. Bu da altı, bayağı yedi tane nem oldu arkadaşlar. yedi kat. Evet, bunu da şöyle bir bak, bakın işte. Bakın bir şöyle keseyim inşallah. Harika oldu. Ben bunu keseyim inşallah. Ispanağımı da kestim. Gerçekten çok da güzel oldu. Şöyle. Şimdi geldi havucuma sıra. Evet şöyle. Evet. Harika. <laughs> Harika. Oo, harika derken iyice tepsimi düşüreceğim. Evet şöyle. Bunu şuraya koyalım. Evet şöyle. Görüyorsunuz harikalığı. Şöyle.
İşte şöyle ters olsun, harika olsun, güzel olsun. Evet şöyle. Hı, burada da birbirine karışmış. Ah, şahane. Evet. Yine böyle bıçağımla Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle. Evet. Şimdi bu bıçak hayat kurtarıyor. Evet. Şöyle. Yine böyle alacağım. Odun ateşinde piştiği uçunda çok güzel kokuyor arkadaşlar. Şöyle koyayım bunu. Dökülmesin inşallah. Size göstermek için şöyle şey yapıyorum. Evet. Heh. Bunu da keseyim inşallah. Şöyle. Harika. Evet. Arkadaşlar şöyle ben de yine böyle kestim şeylerimi. Ee, eriştelerimi. <laughs> Da havuçlu hamurum. Evet. Şöyle. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle. Şöyle al. Çiğ ye arkadaşlar. Gerçek diyor. Evet. Şöyle keseyim inşallah. Evet arkadaşlar, ben havuç havuçlu eriştemi de son posta kaldı. Şöyle. Evet. Evet. <laughs> Bitti. Gözlüğümle de iyi göreyim deyin. Gözlüğümü çıkartmayayım arkadaşlar. Emeğime böyle. Harika oldu. Mis gibi. Mis mis. Misler gibi oldu. Öyle.
Çabukça da kestim yani. Ee, şundan çok pratik oluyor arkadaşlar. Gerçekten çok pratik oldu ondan. Şöyle keselim. Bunu da. Çok güzel oldu arkadaşlar. Siz de yapın, hemen deneyin yani. Sadece bir bölüm kaldı. Şöyle. Artık bunu yemesini düşünemiyorum. <laughs> Hamuru bile lezzetli arkadaşlar. Öyle görüyorsunuz. Ha, dağıttım, gördün mü? Evet. Ee, ince ince ince. Bu arada da kum gitti. Evet, şöyle. Hı. Görüyorsunuz harikalığı. <laughs> Arkadaşlar görüyorsunuz çok güzel oldu. Bayağı da oldu ya. Harika. Kırıntılarını da almayalım buradan. Görüyorsunuz arkadaşlar. Şahane. Evet. Şöyle burayı bekleştirelim.
Böyle görüyorsunuz arkadaşlar. Böyle yine ben bunu buraya koyacağım. Şöyle keseceğim. Bu aparatımdan çok basit oldu. Evinizde yoksa hemen alın gidin. Bir milyoncularda satılıyor. Hı, hı. Ben şöyle keseyim inşallah. Harikalığı görüyor musunuz? Harikalığı görüyorsunuz. Şöyle yine koyayım. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz harikalığı, şahane oldu. Evet. Son bezim. Son kesim. <laughs> Böyle görünüyor mu? Evet. Son bezim, son demler. Tam da vaktinde bitti. Çok güzel oldu arkadaşlar. Biraz zahmetli ama ee, yani zahmeti de olmayınca yiyemezsin maalesef. Bıçağıma da yapıştı hamurlar. Biraz tutuyor arkadaşlar. Biraz kaldı dedim ama <laughs> Torunlarımla bana yeter inşallah. Bal peteklerimle. İnşallah yerler. <laughs> Evet. Evet. Evet şöyle. Son kesmeler. Harika. Vallahi şahane oldu arkadaşlar. Böyle görüyorsunuz. Heh. Evet şöyle. Şöyle. Harika da oldu. Çok güzel oldu. <laughs> Arkadaşlarımıza bunu deyirken bana beni kınıyorlar. Yani çok e, arkadaşlar diyorum yine arkadaşlar. Şöyle kırıntısı da altında kalsın. Hepsine dökülmesin. Evet şöyle. Bak vurdum kuşun hakkı. Bismillah. Şöyle görüyorsunuz. Şahane. <laughs> Bayağı oldu, bayağı oldu. Görüyorsunuz. Evet. Şöyle de göstereyim ben size. <laughs> Evet, şöyle. Ben düşürmeyeyim inşallah. Şöyle görüyorsunuz. Harikalığı görüyorsunuz. Şöyle bir değiştirelim, renkler daha güzel görünsün. Allah kurudu bile arkadaşlar. Azıcık dedim. Küçük bir şişeyle de bir sürü oldu. Aha. Oo, renkler karışmasın, sonra karıştıracağım inşallah. Öyle arkadaşlar. Harikalığı görüyorsunuz. Anlatmaya gerek yok. <laughs> Evet arkadaşlar. Şu havuçlu. Boncuk gibi doldu maşallah. Şu da ıspanaklı. Şöyle ıspanak niye böyle görünüyor? Ispanak tam rengi görünmüyor arkadaşlar. Şöyle bu da mor e, e, pancarlı. Çok güzel. Hamurunu hem yaptım hem yedim. Şurada sütlü yumurtalı arkadaşlar. Görüyorsunuz. Harikalığı görüyorsunuz. Anlatmaya gerek yok. Hemen yapın deneyin. Çok güzel, şahane, mükemmel. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Abone olun, yorum yapın arkadaşlar.